Ezik biri değil ha normal. Challenger oyuncu bir de ligde falan oynuyor çocuk yani öyle düşün.
Mid main bir de değil mi adam?
Mid main. Bir de Yone, O- Yone O T P gibi bir şey yani.
Hmm.
Yone Kane oynuyor böyle.
Of Kaan, biraz daha övelim Kaan'ı da amına koyayım götü koksun
Öv kanka, biraz daha öv ya.
Kanka co-
biraz.
Main pick yeri Challenger
confidence, confidence önemlidir kanka
<laughs>
kaç
ondan övüyorum.
Bir anda Kaan
kaç puan demiştin adam?
Confidence aşırı önemli.
Adam kaç puan demiştin Barış Challenger?
dokuz yüz puan kanka.
Yani en, en son en son en son bildiğimde sekiz yüz dokuz yüz falandı.
<laughs>
Şu an ne kadar bilmiyorum. Vardı yani.
Hmm. Boş zamanlarında Challenger sekiz yüz puanlı adamları e- eziyorum kanka yani.
<laughs>
Neyle ezeyim bana onu söyle Barış yani. Neyle ezsem sevinirsin yani.
Mesela turnuvada bizim karşımıza LeBlanc geldi. Sen Kaan'ın pool'u biliyorsun. Ne alsın bu adam?
LeBlanc'a karşı mı? Bu arada mesela Seraphine aslında dünyanın en kolay karakteri biliyor musun Kaan?
Kanka. Ya hala gelmiş Seraphine diyor.
Ama ciddiyim bu arada.
El.
Direkt tüm kompunuzu direkt O P yapıyor.
Peki kanka.
Bir de Carry taşıyor ya.
Bak, turnuvada kesin Lux oynarız kanka.
<laughs>
Bitrate'le alakasızmış o drop galiba yani birazdan düzelir de.
Geliyorum, geliyorum, rahat ol. Var mı skill?
Kanka dayandım.
Patlat o skill'i. Ah siktir lan, faker mısın sen? Var mı skill?
Bu kadar.
Oy.
Kanka.
Bunda bunda bunda.
Tamam, shieldladım seni.
Aha. Uğur'a bak ya. Fena Sion oynuyor.
Senna yirmi beş basmış.
Renekton, Renekton Flex de atabilirsiniz aslında ya, biliyor musun? Mid top.
Helal lan size.
Siktir git.
Demas yarra kanka. <laughs>
Demas yarrağını gösterdin adama.
Oy Kaan.
Kaan'a bak. Lux O T P.
LeBlanc da kendini bok çukuruna soktu ama ya kuleye ya Kaan'ı ölecekti.
Dur dur, base atarken LeBlanc'a are you okay yazacağım kanka.
Kaan o, o aynen ben de onu diyecektim. All chat'ten yazman yok mu?
LeBlanc are you ok?
<laughs> Kanka. Oyunu kaybetme de ya.
Adam şu anda tryhard oturup ben de laf sokmam lazım diye şeye girdi.
Aynen ondan diyorum işte.
Kanka ama Lux'la bile attığım farm'a bakar mısın ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
R kaç vuruyor? dört yüz. Tamam, benim R'ler main arkadaşlar. R atacağım ben.
Ya bu Nidalee çok kötü bu arada ya Uğur. Adam
Jungle diff olabilir ha size bu arada.
ağır adam kaç gitti kanka.
Yok ya. Aha oyundan çıktı lan adam.
<laughs> Yok ya dediğin anda çıktı adam.
Kanka tapa gelip ulti atsana.
Kanka şu an gelemem, atamam. LeBlanc geliyor olabilir ama. Geldi LeBlanc bu arada. Birazdan orada herif.
Geldi mi? Ne yapacağım ki?
Kanka geldim ben de, dayanırsan.
Ah be.
Dayanırsan geldim, dayanırsan geldim.
LeBlanc skill'leri ıskaladı baya.
Aa tuttu.
Oy.
Fake'ini tuttu.
Ben benim ölüm var. Arıyor okey yazacak herif şimdi bize. Hadi hadi helal. <laughs> Udyr'le LeBlanc gelip kesecek şimdi.
Burayı bırakayım mı böyle kanka? Bırakıyorum.
Bırak.
Bırak bence bırak.
Bırak bırak.
Abi bizim jungle yok oyunda, yapacak bir şey yok.
Reconnect oldu mu?
Yok.
Attım T P, dayan. Dayan. Ben bir şey yapamam.
Hadi lan, hadi lan. Hadi kanka, hadi hadi hadi, oldu oldu oldu. Helal.
Öldü öldü.
Tak.
Zunk.
Udyr.
<laughs> Niye yazıyorsun?
Kaan.
Ben de Kaan'a yazıyorlar ama böyle.
<laughs>
O Udyr bir şey yazmış mıydı sana? Bir şey yazmamıştı ya bence.
Yok ya.
Kimse bir şey yazmıyor.
Kanka adam yazmadı da sürekli mid'e gank atıyor çocuğu.
Kaan herkese kill ya.
Sürekli gelip böyle tık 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 diye Q atıyor ayı formunda ya.
Kaan herkese saldırıyor kuduz.
Udyr çok O P ya.
Nidalee bro come on. Mid'e gidiyorum. Gank mid.
Oy.
Hadi.
Oy.
Oh, kill bu salakta da kalmaması çok iyi oldu bu arada.
Kaan'ın skill shotları on point ya. Sen Seraphine oyna kanka. Ultilerini iyi tutar.
Kaan oynayabil oynayamaz bence ya Barış.
Oğlum Lux'tan daha kolaydır bence Seraphine.
Daha çok dilenecek ya. Kaan sevmez dilenmeyi.
Ya bu Udyr salağa... Nerede Udyr? Kardeşlerim tapta.
Ama komp için tam olur yani bence.
Bak.
Doğru diyorsun.
Bak bak şu hareketin.
<laughs> Kaan'ın kişiliğine aykırı.
Ya.
Şu hareketin güzelliğine bak sadece.
Ki- Kanka kişiliği boş ver ama o kadar para kazanacak yani. <laughs> Anlıyor musun?
Aa, Aa karma burada.
Baba baba Sion ya.
<clears throat> İshak yüz k lose attım bu arada biliyor musun?
Ne yapıyorsun be oğlum karması?
Dur belki Nidalee çıkabilir.
<clears throat> Nidal'in Twitter'ını bilen varsa chatte atabilir mi arkadaşlar?
Oy ay oy helal lan.
Uy oy uy.
Karma soru işareti.
<laughs> Herkesi saldırıyor.
Kaan'a yeni geldi ya. Kaan sen yazmazdın böyle hiç.
Kanka adam yazdırtıyor yani bana.
Yani Rabadon ucuzlandı olabilir.
Bak farmım yine az kaldı. Bu beni üzüyor.
Ulti atsana. LeBlanc geldi herhalde ya.
Yok yok.
Geliyor Sniper Uğur bekle.
Gördün onu bak.
Kanka ama oradan oraya ne yapayım?
Oradan ne atmıyor mu kanka şuraya?
Atmıyorum. Biraz daha göster bana. Göster biraz daha kanka.
Yok yok daha at, adam burada atıyor işte. Daha belli.
Yok muymuş orada?
Yokmuş kanka.
Kaan sen totem olarak mavi totem alsana.
Aynen daha mantıklı.
Ay yerini göreyim diye mi?
Evet.
Aynen, sniper'lık moduna geç. Güzel olur bence, eğlenceli.
Kanka görüyorum da İngilizce yok.
Abi topa...
Gördün mü? Diyor ki
Buraya bastım diyor baş.
Ha.
kanka diyor ki yüzde ellinin Sion'ları hep benden tek yiyor. Öbür yüzde ellisi senin gibi niye yemiyor diyor. Anlıyor musun?
Ha. Bu tarz şenlere çok yalattım Sion'la.
<laughs> Yazsana öyle ol chatten.
<laughs>
<laughs> Ben senin gibi çok yarram yalattım
Kanka ne oluyor ya? Geliyorum biraz oraya doğru. Helal helal.
Oğlum ne biçim kestim Kalis. Harbiden Shen doğru söylüyor çocuk ya.
<laughs>
<laughs> Deli babacım öldü ya. Öyle oynanmıyor maalesef oyun.
Oğlum bu L B fena sinirlenmiş bu arada, taşmaya başlıyor.
Yavaş.
LeBlanc.
Kaan, Kaan farm <laughs> götünü verir ya.
Kanka ama sen bana tapa ulti attırdın, her şey orada bitti.
Doğru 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 kanka. Ondan kaybettik oyunu kanka.
Şu Udyr'e dikkat edin bu arada ya. O sizde Zilean varmış bu oyun. Free win bu arada.
Abi biz oynadık oynadık. Kaan'ım rahat ol, ben ölmüyorum Kaan'ım. Gir benim arkama Kaan'ım.
Tamam. Tamam tamam bende daha shield var kanka.
Arkamdan arkamdan, arkamdan arkamdan. Kaan'ım ben ölmüyorum, rahat ol.
Senin adı istek kastıysa.
Ama Zilean ulti basamıyor ki kanka. Ben ölmüyorum da.
Kanka bir Q bas.
Yani evet.
Bak bak. Çok güzel.
Ananın... Abi kaybettik bu oyunu galiba ya.
Bence.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum oynasanıza. <laughs>
<laughs>
Lambo skirt.
Oğlum oynasanıza koyayım. Ulan katman varmış bir de üstünde.
Abi benim farm alamadıktan sonra Lux oynamamın mantığı yok ki yani. Support Lux oynayayım daha iyi bakayım. yüz on yedi C S'te geziyorum, olmaz böyle. Herkes mid'e geldi şimdi, evet herkes burada. Normalde kimse gelmez, şimdi herkes mid'de kanka.
Ya Zilean iki eşya alacaksın. Bırak farmları ya.
Dakika on sekiz, senin ada yetmiş şey var. Düz seninle oyna. A D carry oynasa daha çok alırdı.
Yok lan gayet iyi bu arada. seksen, e, yetmiş. Dakika on sekiz için fena değil.
Adam tek yedi lan.
Zınk.
Abi farm bırakın, gözünüzü seveyim. Tamam kill alıyorum da farm lazım bana. Bende hastalık var, üzülüyorum yani. Oyun motivem gidiyor farm az olunca. Uğur geldim. Q tutturursan R atarım.
Gel gel. Aha aha. Kill tutturun herife.
Dragon var. Bakalım mı?
Uğur bayağı ölümsüzsün bu arada ha.
Aha.
Ananı s**eyim, ne oluyor? Dragon çalıyordum kanka.
Çaldın mı? Yok.
Hayır. <laughs> Yok ne kozmu.
Cosmic Drive bitti mi? Bu ne yapıyor ya?
Of.
Oğlum herife.
Şu Kalista'nın üstüne yürüyün ya.
Aha aha. Helal Kaan'ım. Helal sana. Yeah man.
O, o, oy.
Oy baba.
Oy, Lak LeBlanc'a da çok iyi vurduk ha.
Evet evet herkes vurdu.
Tamam lütfen alın onu, ben bota gideceğim kanka.
Tamam yarın Lux oynuyoruz kanka.
Nash Nash. Go Nash guys.
Lux. <chuckles>
Yok ya oynamayacağım yarın Lux.
<laughs> Kanka yarın Lux oynuyor. Yalvarıyorum sana.
Yok ya yok yok oynamayacağım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kanka hadi ya.
Yok ya yarın oynamayacağım Lux.
Yapın o Baron Nashor'ı.
Geliyorum Baron Nashor'a doğru. Hadi takım helal.
Aha, aha.
Varsa bir şeyler oradayım.
Öyle boşuna oynuyorum canım zaten puanla bir şey yapmıyorum da yine de koydu ya.
Devam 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 devam. Karma p***nin göte gireceğim kanka. <laughs>
Hadi ona da Shen'e de Shen'e de.
Sen değil, sen değil. Bak bak. Be.
Tamam. Adamı korkuttum kanka. Tamam Shen bende abi. Shen gel oğlum. Aç oğlum ninja götünü.
Tiken ses mi kanka?
Oo. Oo. Bariyerim var, şükrü oldum tapta kanka. R benim sekiz yüz falan vuruyor. Bir de pasiften iki yüz vurdurtuyor. Bir K vuruyor.
Şu an bayağı güçlüsün ya. Aa, hmm, G G bu arada. Hoş bir sol gitti.
Anladım. LeBlanc abi. Aha.
Soru işareti.
Oho, ne yapıyor oğlum aptal?
Derken
Pink'in üstünde base atıyor mal gibi.
harbiden ya. Nasıl bir dogdur.
Parma salağına bakın. Celsius.
Adamları paramparça ediyorum ama ya.
Hadi Kaan arkadan bir şov.
Bir de arkanda Zilin var ya kanka.
Kaan biz ona bir Q kan. Ha kanka attım ah be.
Beyler ejder ejder.
Ejder ejder ejder.
Tamam ejder ejder ejder.
Ejder ejder.
Farm e, şey.
Ejder kanka ejder ya.
O ejder gitmesin kanka. Boş ver farmı.
Oyunu kaybederiz bak ben sana söyleyeyim.
Tamam ben ejderdeyim.
Bak adam alıyor direkt kanka.
Kanka I met ejder.
I am at Sabiha Gökçen Havalimanı.
<laughs>
Neydi lan o şey? Swarm Swarm. <laughs>
Aa Shen teleport atıyor ama sen merak etme.
Kanka bak gitti gitti. Drake'i verdik.
Yok yok.
E, yine de kazanırsınız da. Uyu çal.
Oy Kalista'ya çarptım kanka.
Tamam. Kes onu kes onu.
Öldürdüm Kalista'yı öldürdüm.
Helal. LeBlanc salağı nerede? LeBlanc birine tek atacak.
G G Poptif kanka. Aynen öyle.
Fena top düşüyor bu arada. Gerçi mid top diff var oyunda.
Oğlum Kaan iki v sekiz attık. Rivals'ı da böyle iki v sekiz diyorduk ya.
Çok zor değil mi kanka ya?
<laughs> Hayır oğlum Rivals'ı da böyle iki v sekiz dedik.
Caedrel'i taşıyordunuz değil mi her oyun?
Ha.
Caedrel'a ama Caedrel'ı taşımaktan sırtım ağrıdı.
<laughs>
Kedro.
Kanka ben bu arada botu itiyorum abi.
Kanka oyunu bitirelim diyorum. Yani yaptığınız işe bak ya.
Oğlum ben Lux'la oyunu nasıl bitirebilirim ki? Yani kuleye gelip ışın mı atayım?
Yazıklar olsun kanka ya. Ben veriyorum yes'i.
Kaan yes versen lütfen puanlarım gitmesin.
Kanka bak bir Assassin Lux göstereyim sana Barış. Sen support'ta oynadığın için.
Kanka bak orada ölme. Baron mahvoluyor.
Kanka merak etme, ölümsüzüm ben.
G top diff.
Ha, Udyr direkt mahveder seni ya. Aha.
Oy babak.
Oynayışa bak. İlk sefer böyle <laughs> Lux oynayan birini görüyorum.
Gel bana, bana gel, bana gel.
Zed gibi oynuyor. <laughs>
Geldim geldim buradayım, rahat ol. Bak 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 bak. Şol babacığım. Gel biz ikimiz seninle iki v sekize devam ya kanka.
Tamam gel.
Kaan'ın ultisi de geldi. Aha.
Kanka burada burada.
Ölmez ya.
Onu bir böyle biraz vursan kanka ona azıcık.
Kaan base at artık. Base at. Shutdown'un vardır.
Ananı s**eyim, camdan öldü herif kanks.
Kaan kill istiyor.
Oha lan o ne?
Oy bin kırk beş damage.
Beni izlet.
Ansapık ya Horizon <laughs> Focus oluyor.
Lan ulti at! Hah, ölüyorum.
<laughs>
Ya oğlum bir s**in gidin ya.
Kanka ölecek misiniz?
Ben ölmem de kanka.
Uğur ölmez bu arada Zilean varken <laughs> arkasında hatta keser hepsini bence.
Ya bir şey deneseydik ya. yüzde yüz candan Kalista'yı tekler miydin?
Ölürdü bence biliyor musun?
Evet, evet. Kaan ultiyi bir koydun üç kill. Ben yokum orada. T P attım.
Uf. O Kalista niye negatif damage vuruyor?
Kanka o ne ama? Ananı s-
Gel gel. Allah kahretsin.
Beyler biraz kulelerle falan oynasanız.
Kanka Udyr üstüme koşuyor, buraya bakın. Ananı adam çaça yaptı.
Kimse yok ki. Bana gelip W at.
Adamız adam gibi çıktı ya.
Senna heal'a ver, Senna heal ver. Hop baba bunu attı.
Kanka öldür. Bana yardım edin.
<laughs> Herkes yardım istiyor.
<laughs> Aynen.
Sik şişeni, sik şişeni. Ha ha. Ha.
Ananı abi adam ışını dodge'ladı a**ayım. Abi ışık hızından daha hızlı ne olabilir?
Helal.
Gerçi yok ya. İlk sefer falan oynuyorsun değil mi gerçi?
Gel gel. Aynen ilk sefer.
Zınk.
Tamam tamam o zaman.
Ay.
Uzun
Kanka tamam.
Last chance gelmen lazım.
Buradayım ben. Arkadayım, LeBlanc'tayım yani. LeBlanc buralarda ya.
Tamam. Helal.
Arkanızdan geliyor. Tamam.
Abi yine ölmedi herif yeter ya.
Ananız. Neyse tamam. yirmi saniye cooldown ultim.
Ölmüyor. Abi o üçten soul aldılar. Bitirmemiz lazım.
Harbiden.
Ha oy.
Kanka Lux! Aman şey.
Çok güzel, çok güzel. Bitir. Oyuna vurun. Oyuna vur. Oyuna vur. Oyuna vur.
Bak gözüm LeBlanc'ta gö LeBlanc'a bak.
Oyuna vur. Gel bir daha kule. Gel bir daha kule. Bir daha kule.
Aynen.
Soul sıkıntı ediyor ha.
Ya ben de öleceğim. Ne yapıyor ya?
Şu ilk, ilk target'a vurun, sen ölmesin kazanırsınız.
Piçi.
Kanka mana bitti.
Sen öldüğüne göre kaybediyorsunuz.
Kaan'ın da manası bitti.
Sağ ele sağ.
Oo, N T N T.
Helal lan.
Ey Kaan.
Hadi.
Yazsana ol chatten Kaan.
Are you okay LeBlanc?
Aynen.
Ee, first time Lux are you ok LeBlanc?
<laughs>
Şey first time first time Lux Tom pick your mom yaz kanka.
<laughs>
Ben LeBlanc'ı arıyorum ya.
Şu, o abi orada gezmeseniz
LeBlanc ölürse cidden Uğur'u kimse kesemez ya.
Aha, bak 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 LeBlanc'ı attım.
de mide gidin, mide gidin.
Flash ulti attım LeBlanc ultiyle öldür. Abi tecrübe miyim neyim?
Ölmüyor adam kanka.
Aha.
Udyr tutuyor arkada bizi.
Atmadım ki adam ulti atmadım ki.
Sen merak etme. Bak!
Uğur çok Uğur ölmüyor ki oğlum.
Au.
Uğur'a bin kişi vuruyor, ölmüyor.
<laughs>
Baksana Spartaküs'ün son sahnede üstünde mızraklar oluyordu ya. Kalista mızraklarıyla adamların üstüne koşuyorum kanka. Ya siz vurun şeye.
Zilin Zilin iyi mi oynuyor, bana mı öyle geliyor?
Kaan iki vursak.
Kaan bak bana Kaan bak bak bana bak bana.
Hey.
Helal lan o da öldü.
Nice.
Ona da ona da ona da.
Helal.
yüz k puanım gitti.
Bitir bitir.
Kaan yirmi kill. Kaan'a bir kill daha.
yirmi kill kanka.
Aynen. Karma are you okay yaz bir de Kaan.
Tamam gel. Karma are you ok?
Karma değil kanka, L B yazman lazım. L B fena tilt ediyordu.
Yok yok L B zaten yattı aşağıya. İkisini de tilt ediyor.
<laughs> Karma da çok şey yani alakasız aslında. Hiç <laughs> oyun boyunca alakası yoktu yani Kaan'la.